Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle Wrestling Revolution iki D'de ay kariyer modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söylemeyi unuttum ya, söyleyemedim daha doğrusu. Bugün ne yapacağız? Bugün Samoa Joe ile kapışacağız. Bruiser olay yazacağım ama Samoa Joe gerçekte. Şimdi başlayalım. Lisanssızlık var bu oyunda, o yüzden öyle. Siz aldırmayın onlara. Samoa Joe çünkü. Evet, biz geliyoruz. Bu sefer Steel Cage maçı. Lan çık. Lan çık. Heh. Evet. Şimdi Samoa Joe geliyor. Hadi gelsin. Bırakın gelsin hadi. Bırakın gelsin. Hadi. Hadi lan. Erkek misin lan? Oh. Yakaladım lan seni. Samoa Joe. Oyun kastı lan. Oh. Pardon abi, yanlışlıkla bulaştık sana. Yürü lan. Allahu Ekber. Bırak lan. Sen kimi yeneceksin oğlum? Karşında Eren var lan senin. Hadi kalk lan. Ben seni kaldırmasını bilirim. Al lan. Ne oldu lan Samoa Joe? Oh. Oh. Bırak abi. Vallahi ben bir şey yapmadım. Ha, pardon abi bulaştıysak. Abi yapma abi. Ha. Lan yetti lan. Lan sen kimi sen kimi döveceksin lan? Al lan. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Kaldıramadık. Çok şişkosun lan Samo. Oh. Yürü lan. Al lan. Al lan. Ne oldu lan? Kalk lan Eren sen de. Kalkamadık hastane çekerken. Bir yerimiz çarptı. Hadi lan hazır baygınken. Heh, kalktık. Bırak lan. Bırak lan. Bırak lan. Hop. Al lan. Gel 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 gel. Hop. Bunu da al. Gel gel gel.
Ah, yapamadık son hareketi. Gel gel gel. Suplex. Al bunu. Kaşınmayacaksınız oğlum Eren'e. Hop. Alman suplexi. German suplex. Dur dur. Kafes, kafeste yaptıracağım ben sana. Al bunu. Of. Çarptık abi ya. Oğlum ip yok, sen iplerden geçiyorsun ya. Oyun bug'ına bakar mısınız arkadaş? Gel gel. Allahu Ekber. Abi. Of. Oh, pardon abi bulaştıysak. Bırak lan beni. Heh, tamam kurtulduk. Oğlum sen çok kaşındın. Al lan. German suplex. Allah. Allah. Abi abi yapma. Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan. Pislik. Geber lan. Sen kime sataşıyorsun? Allahu Ekber. Abi bir şey yapmadım ben. Vallahi bir şey yapmadım abicim. Vallahi bir şey yapmadım ya. Lan yürü lan. Sen ne yaksın lan? Geber. Oğlum sana suplex yaptım. Al lan. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Gösterdim mi oğlum sana günümü? Gününü gösterdim mi lan? Uf. Of, harekete gel. Abi ben bir şey yapmadım. Heh. Gel lan buraya. Oğlum bu adamın işi bitmiştir lan artık. Geberttik adamı. Resmen. Ah be. Dur. Döveceğim oğlum seni. Heh. Gel lan gel gel gel. Geberteceğim oğlum. Geberteceğim seni. Geberteceğim seni. Kalksana lan. Oğlum nereye çıktım lan ben? Bir yere mi çıktım? Yo. Lan nereye gidiyorsun lan? Gelsene buraya oğlum. Nereye kaçıyorsun lan? Korkak. beş dakika kalmış maçın bitmesine. Oğlum bırak da ikinci maçı da yapalım bu bölüm ya. Oğlum öldün zaten. Oh.
Allahu Ekber. Bırak lan. Bırak lan. Ya ben bir şey yapmadım. Yürü lan. Gel. Al bunu. Ne oldu oğlum? Şöyle bir suplex yaparım. Şöyle ayağından tutup. Oh. Oh lan. Oğlum finish yaptıracağım. Finish yapacağım lan bunu. Oğlum bırak lan beni. Ben bir şey yapmadım lan sana. Sen kendin kaşınıyorsun oğlum. Oğlum bak bunun sonu kötü olacak ha. Bak beni biraz daha boğarsan seni gebertebilirim. Oğlum sen kaşındın lan. Geber oğlum. Geber lan. Kaşınmayacaktın kardeşim. Say hakem lan. Bu adam geberdi. Yes, kazandık. Ne oldu lan? Dedim lan ben sana oğlum. Kaşınmayacaksın dedim lan. Kaşınmayacaksın dedim lan ben sana. Dedim lan değil mi? Öldürebilirim dedim değil mi sana? Kaşınmayacaktın kardeşim. Yine biz kazandık. İşte bu. İşte bu. Evet, maçı da kazandık. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.